Öncelikle bu tabletin benzerini fon kartonlarına çiziyoruz. İç kısmına beyaz, çerçeve kısmına da pembe fon kartonu kullanmayı tercih ettik. Şablonumuzu çizdik. Şimdi kesiyoruz. Kestikten sonra iç kısmına siyah keçeli kalemle çizgi çiziyoruz. Kurşun kalemle yapay zeka uygulamasını tasarladık. İsmini Konuş GPT verdik. Üst kısma yapay zeka ödevi yazıyorum. Şimdi kurşun kalemle yazdığımız her şeyin üzerinden siyah keçeli kalemle geçiyoruz. Böylelikle hata yapmayı önlemiş oluyoruz. Herhangi bir şey sor. Bu cümle tasarımımızın alt kısmını oluşturuyor. Buraya da birkaç tane buton ekliyoruz. Yapay zeka tasarımımız hazır. TÜİK raporlarından faydalanarak 2022 ve 2023 yıllarındaki girişimlerin yapay zeka kullanımını araştır. Kahverengi keçeli kalemle çerçevelediğimiz bu kısım yapay zekaya sorduğumuz soru cümlesini temsil ediyor. Cevap cümlesi olarak tabii Zümra, hemen sade ve anlaşılır bir şekilde hazırlıyorum. Hazırlanmış içerik. Konu, yapay zeka kullanımı ve çevresel sorunlara katkısı. Sağ köşeye profil resmi ve pil ikonu yaptık. Yapay zeka nedir? Bilgisayarların insanlar gibi düşünmesini ve karar almasını sağlayan teknolojidir. Türkiye'de yapay zeka kullanan girişimler. Bu verileri TÜİK sayfasından aldık. Aynı şekilde çalışan sayısına göre yapay zeka kullanımı. Verilerle tabloyu oluşturduk. Matematik ödevinde istendiği gibi kesir ve ondalık gösterim yapıyoruz. Ödevde bir diğer istenen şey de yapay zekanın çevreye nasıl etkisi olduğu. Geri dönüşüm, su tasarrufu, hava kalitesi takibi olarak 3 bölümde yazdık.
Bu kısma yapay zeka kullanım oranını gösteren sütun grafiği çizdik. Alt kısma veriyi toplar, tasarruf sağlar, doğayı korur ifade eden resimler çiziyoruz. Bu resimlerle panomuzun görselliğini artırmış oluyoruz. Bu robot veriyi toplayan yapay zekayı temsil ediyor. Şu anda ödevimiz hazır, inceliyoruz. Sizler de bu tasarımdan örnek alarak ödevlerinizi tasarlayabilirsiniz. Şimdi ödevimizi tanıtalım. Matematik Yapay Zeka Performans Ödevi. Tablet şeklini hazırladık. Ödevin hazırlanmış halini yapay zeka tasarımı şeklinde yaptık. Sağ tarafa TÜİK raporlarından faydalanarak 2022 ve 2023 yıllarındaki girişimlerin yapay zeka kullanımını araştır yazdık. Konumuz yapay zeka kullanımı ve çevresel sorunlara katkısı. 4 bölüme ayırdık. Birincisi yapay zeka nedir? İkincisi Türkiye'de yapay zeka kullanan girişimciler TÜİK verilerine göre. Üçüncüsü çalışan sayısına göre yapay zeka kullanımı. Dördüncüsü yapay zeka çevreye nasıl yardımcı olur? Yapay zeka nedir? Yapay zeka bilgisayarların insanlar gibi düşünmesini ve karar almasını sağlayan teknolojidir. Bu tabloda 2022 ve 2023 yıllarında kullanılan girişim oranını kesir, ondalık ve yüzde şeklinde gösterdik. Yan tarafta tablo şeklinde gösterdik. 2022'de %3,5, 2023'te 5,1. Bu tabloda çalışan sayısına göre yapay zeka kullanımını karşılaştırdık. 10-49 kişi, 50-249 kişi, 250 ve üzeri. Bir de 2023'teki verileri kesir ondalık şeklinde gösterdik. 49 bölü 1000, 65 bölü 1000, 185 bölü 1000. Ödevde bize yapay zeka çevreye nasıl yardımcı olur diye sormuşlar. Geri dönüşüm çöpleri doğru ayırır. Su tasarrufu bitkilere gerektiği kadar su verir. Hava kalitesi takibi kirli hava erken tespit edilir.
Şimdi sayılarla faydalarına bakalım. Su tasarrufu %25, geri dönüşüm doğruluğu %90, hava tespiti doğruluğu %95. Görseli artırmak için sağ tarafta bu şekli oluşturduk. Robot veriyi toplar, tasarruf sağlar, doğayı korur. En sona istersen bu içeriği PDF formatında hazırlayabilirim yazdık ve bu işaretleri çizdik. Böylelikle ödevi tamamladık.